Gürkan lap diye bize rushlamasan sevinirim gülüm.
Ha ben zümrütleri aldım, şimdi Diamond'ları çekiyorum kendimize.
Totoşluk da yapma kanka. Neyse çocuklar, takım Diamond'a gidiyoruz o zaman biz de.
Savurma ok aldım kanka size özel.
<laughs> Oo, en sevdiğim. Tamam atacağım. Bir dahaki tur atarım, tamam mı? Bir dahaki tur video atarım, sen alırım. Ondan sonra öyle gelecek varsa atarız öyle. Bet bende mikrocum. Tamam canım benim. Bet sende. Oğlum şarkı çalmıyor kanka. Bozdun şarkıyı. Tamam. Diğer Diamond'a gidecek koca adam yok galiba. Tamam ben giderim ona da. Okey, okey. Abi Discord linki nerede? Ünlem DC yaz kanka. Aa sarı gitti. Gürkan gitti. Eşek Gürkan. Gürkan var arkanda çocuk adam. Alev topu mu var? Alev topum var. Adam akıllı soruyorum.
Ananı avradım öldüm ben burada. Neyse onu atmıyorum ben.
Ağla bebe.
Ya ağlama ya. Diamond kılıcım gitti zaten ya.
Ağla bebe. Diamondlar için de teşekkür ederim kardeşim. Bir tane mi?
Attım ki onu yere. Ben üst şey yapıyorum.
Totoş nereye attı ya? Nereye yere attın lan?
Ölürken envanterine koyunca şey var ya, envantere craft bölümü. Oraya koyunca gitmiyor adamlara.
Harbi mi?
Evet.
Sen artık büyük bir totoşsun. Daha büyük totoşsun o zaman artık sen. Kanka bize bir tane maymun geliyor, haberiniz olsun. Bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Onu bilmiyordum. Bugün de bir yeni bilgi öğrendik.
Ananı.
Ünlem DC yazın kanka chat'e. Twitch chat'ine ünlem DC yazın. Benim Discord'um var zaten. Orada çıkıyor hemen Discord. Oğlum burada kırmızı gelmiş. Neyse olur öyle vakalar. Türkiye polis yakalar. Neyse kolay bir maç olacağı için direkt zırha veriyorum kanka. Kılıca mılıca takılırız öyle. Tamam. Ben şu an DC'deyim evet, Discord sesteyim şu anda kanka. Önemli bilgiler olduğunda falan Discord'dan bildirimler yapıyorum kanka. O yüzden Discord'a gelmeyi unutmayın. Abi Discord'dan attım. Bakayım kankacım. Bana atmamışsın. Sen nereye attın onu? Kanka Discord özelden at bana. Berkaycım. Berkecim. Oraya atma bebeğim. Bana Discord özelden bak bak. Chat'e mesaj yazdım kanka. Nokta koydum. Oradan bana mesaj at. Ya totoş musun kanka? Kanka bizim base'e adam gelmiş.
Eyvallah. Oğlum 4 kişinin arasında seni öldürdüm çıktım amına koyayım.
Hepsini koyamazsın oraya bu arada.
Koydum hepsini.
Bizimkiler... Siz ne yapıyorsunuz? Gördün nasıl yargı dağıttınız? Beni öldürdü adam. 6 tane zümrüt zırha vermişim tamam. Neyse tamam, sıkıntı yok o zaman. Gürkan abin şimdi ağlayacak, bekle. Ağlatmaya gidiyorum Gürkan'ı.
Allah Allah. Gel bakayım.
Gel. Gel.
Benim aslan mı geliyor?
Tabii oğlum, nereden geleceğim başka?
Gel bakayım.
Evet, bizi de kırdılar. Hop. Hop şöyle. <laughs>
<laughs> Totoş makroya basma. <laughs> Abi Discord'a attım.
Ne baktın oğlum?
Ya abicim oğlum kırmızı bir tanesi şey olmuş bu arada. Orta yol yapsak mı artık ya? Bence tatlı olabilir. Neyse şunu bırak, şöyle bırak. Bunlar bana yeter. Bir tane bundan, bir tane de bundan aldım. Gürkan.
Al sana bak. Bak ne attım bak.
Bir tane mi attın kanka? Orada 4 tane vardı kanka.
Başka yok üstümde.
O zaman ben gideyim şuradaki diamondları alayım. Bırak beni. Beni sal.
Oh.
Adam sen atla lan. Adam sen atlarsın.
Atlayamam.
<laughs> Adammış harbi kanka. <laughs> Tekrar gel. Tekrar atla kanka. Bize kırmızı geliyor bu arada.
Yok.
Bize kırmızı geliyor lan.
Düştüsünüz kanka, olmaz o iş.
Hey kırmızı değilmiş. Neyse sen kal kanka. Seni en son acı vererek öldüreceğim.
Oğlum sumo koyuyorum.
Tamam teşekkür ederim. Bakarım şimdi biraz sonra. Ne kanka? Bir anda ben şuradan kırmızıları istiyorum. Ne olabilir kanka? Neyse gitme kanka. Aha gel bakayım sen buraya. Sen ölmeye mahkumsun. Aa adamın içine girdim lan. Helal lan sana. Forever. Gürkan. <laughs> Taş Gürkan. Gürkan arkamda forever. Oğlum.
Ölmeyeyim de.
Aldı mı lan kırmızı sizi? Kırmızı da mı almış ki? Alırdı. Abi onlar pamuk adam.
Aa ben kendim aşağı atladım amına koyayım.
Eşek. Teşekkür ederim bir tane sürümüz için. Neyse kolaydı.
Kırmalar sen.
Eforsuz. Eforsuz.
Ya ağlamasana.
Eforsuzdu. Zırha bir şey kılıca versenize bir kere ya. Diamond olunca. Kırmızıları nasıl alacağız kanka? Olay o biliyor musun?
Ha adamlar hiçbir şey yok. Kırarsınız iki dakika.
Opsi değiller mi oğlum? Onlar full da ortaya aldı.
Değil gibiler. Bir bak bakayım.
Şu adam ben bir kategori yapsam ne olur kanka? Bir anda.
Vur ona bir tane.
Eşek. Peki bir item olur insanın be. Şu adama da bir katakul yapsam ne olur? Neyse.
Ona gitme, orada 3 kişiler.
Fark ettim. Ben o zaman da bir görünmezlik sırasında gideyim kırayım kanka yeter.
Kan diğeri de midde şu an arkamdan geliyor.
Sarı da herhalde gelip bizi kırmaz herhalde.
Sarı bizimki mavide oturuyor. Öldü hatta bırak.
O, tamam iyi güzel.
Kırmızı şeyin geldi. Şeyde Diamond da geldi sizin bezde. Beyze girdi.
Kanka adam gelmiş.
Ben de olmaz aman da.
Diğer taraftan da vardı bir tane. Diğer tarafta kırmızı da var.
Geldi geldi, o da çıktı.
Bunu da alın siz. Ben bir görünmezlik iksiri alayım, bir de kazma alayım. Tamam ben gidiyorum.
Oy.
Yeter de artar. Kanka yine birisi var sanki base'de.
Tamam attılar.
Hadi gidelim, ben gideyim kırmızı kırayım kanka.
Ben kırmızıda adam yok. İki kişiler.
Tamam görünmez iksir içeceğim zaten kanka ya.
Diğerleri tamam. Basaya dönüyorlar. Elmasa bakıyor bir tanesi. Diğeri fırında, iki tanesi yolda.
Kanka tahta varmış.
Oy oy oy.
Tahta varmış.
Eve huzur katacak bir şey mi arıyorsun?
Görünmezliği bu kadar şey kullanamazdım ama.
Premium aile planı aynı çatı altında yaşayan herkese farklı
Tamam kapa kendini kreme.
Eşek.
hesaplarla eşit özgürlük sağlar.
Kanka tahta hiç düşünmüyordum biliyor musun?
Premium'un çevrim dışı ve reklamsız müzik dinleme avantajlarından
Premium önemli. Ben de Valorant çok iyi oynarım.
Obsidian olsa da
her yerde yararlanabilir.
Rankım Demir 3.
Ayrıca kendi zevkine uygun müzik önerilerini de alırsın. Bilgi edinmek için reklama dokun.
Gireriz Valorant'ta. Gireriz Valorant'ta, ayıp ediyorsun. Bronz 2. Oo. Yok be, kimse ile değil kanka.
Eylesi ya. Bir tane elmastan size geliyor.
Sağ mı sol mu? Hah.
Basenizde gitti tam düştü.
Öldü öldü tamam. Bizim takım fena kanka. Ben Demir 3'üm, bronza çıktım öyle çıkarken indim hemen.
Ben de demir 2'de takıldım ya, çok zor oyun.
Girek mi? Bir tur vs atak mı ya? Ya da beraber girek mi ranked? Bence olabilir kanka.
Ben siz bu oyunu alamayacak gibisiniz ya. Adamlar size geliyor bir tanesi elmastan.
Hop. Gelsin. Benim şunlara gidip kanka şuradaki birazcık altınları cukkalamam lazım biliyor musun? Biz
Kaan sizin elmasta 4 tane elmas var, onu alın. Ama başkası olacak.
bu hesap ben yedi, yeni hesap gireceğim. Haydi bakalım.
Kaan sen ne yap biliyor musun? Neredesin sen şu an?
Ben gidiyorum kanka şimdi. Yine bir çılgınlıklar yapacağım.
Sen önce bir Biliyor musun? Nasıl arabayı
Yok ok istemem ben. Görünmezlik basacağım gideceğim. Ok gerek yok kanka, sağ olasın. Sonra da ortadan gideyim bakayım ne oluyormuş ortada.
Bir tanesi ortaya geliyor kanka. İki tane ortaya geliyor. Eline bir şey bırak.
Tamam iyi benim için.
Bir bırak. Bas ses çıkart. Adam seni burada olduğunu biliyor gibi. Oh.
Oh!
Dördü de bahsediyor şu an, kıramazsın gibi. Yatağın üstüne dans ediyorlar.
<laughs> Dans edin oğlum. Görünmezliğim bitecek kanka. Bitti görünmezliğim.
Adamlar farkına var mı daha aferin bir koydun.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Salaklar <laughs> hala arıyorlar. <laughs> Mal oğlum bunlar. Ha gördü birisi.
Ay kanka yukarıda kanka.
Doge musun be kardeşim?
<laughs> Öldü.
<gasps> Doge kanka. <laughs> Hoş geldin takipçi hoş geldin aleykümselam.
Aa yatak açıkmış.
Acıya hoş geldin aleykümselam kankacığım. Hello. Hello hello hello. Neyse kanka bence güzeldi.
Oğlum şunları eleyemiyorsunuz ya amına koyayım.
Kanka adamlar baksana maymun gibi hepsi şeyli birbirine haberdarlı oynuyorlar. Aksusa masuka.
Adam düz yolda düşüyor amına koyayım.
Hola hicraha. Ben de adam Arapça konuşuyorum.
Bak. Sana infoyu veriyorum hemen.
Gel ya adam olan koşar ya gel şuraya. Şaka yaptım.
Öldü.
Şaka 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 şaka. Hemen de ciddi aldı ben geliyor arkamdan.
Oy, arkanda adam var. Oy.
Hoppa. O da düştü.
Arkanda.
Oyna kanka şuraya artık. Oyna şuraya artık.
Takım gibi takım be. Kanka kapa kendini.
Kanka bak. Ağzını düştü. Kanka bak. 4 kişi attım orada öldürdüm. Cart yaptım. Cürt yaptım. Adamlar doğuyor yine maymun gibi.
Kanka geldi geldi geldi. Geldi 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 geldi.
Camız ya işte benim takımım ya. Takıma bak ya. Takımım diye demiyorum.
Umut Reis.
Çok iyi takımım var.
1.60.
Bana atlayacak değil mi o? Görmez ki içmedi değil mi lan o adam?
Aa, kırdı ki. <laughs> Helal olsun be.
Takım gibi takım ya.
Umut Reis be kral ya.
<laughs> Adriak ne yapıyorsun kankacığım?
Kanka birinin sarı base'e
Evet ben kaldırdım. Ben kaldırdım. Bak.
Sarı base'in elmasında bayağı elmas var orada, bir 10 tane vardır herhalde.
O zaman ben oraya gideyim kanka. Bu maç bende bu arada kanka.
Sarı base'in
Bu maçı ben kazanmadan salmam.
ya bu maçı al.
50 lira gibi yapmayacaksın değil mi?
Sana 50 <laughs> bak.
<laughs> Kanka.
Seni bu arada taşıyorum tamam mı hadi.
Taşıyacağım mı? Tamam. Taşımayan.
Sen bana bir immortal hesap sal. Ben şuradakilere bir sikeyim ben bir.
Ha tamam. Tamam kanka. Josas chat.
Radyant'ı çıkartmanın zamanı geldi.
Bro. I'm speak Turkey. Okay, Turkish. Turkish bak. Arkamdan kim geliyor lan? Sakin ol. Turkish. Okay.
Kanka ha, tamam dur.
I'm. Okay.
Sen onu böyle şıp bıraka bıraka yol yapsana oradan bir.
Kanka düşerim düşerim.
Bak.
Ha sorry. Oğlum bu da Türk kanka. Burada. Oğlum ne yapıyorsunuz? Özgün Suriye ordusu musunuz?
Tamam atla atla.
Bir anda. O 22 tane elmasımız var. Kanka bak cıvımayın harbi bu maçı kazanacağız.
Ateş topu gelirse söyleyeceğim sana.
Sağ düştü <laughs> kanka.
<laughs> Ya oğlum düz yolda nasıl düşebilirsiniz amına koyayım?
Ya kanka. Anlamıyorum. Farkındayım düştün. Dur dur sakin ol şampiyon.
Hızlı atla, atla, atla artık.
Dur.
Atla artık.
Önümden çek.
Adamlar gördü sizi, geliyorlar.
Adamsa gelsinler. Gel.
Geri. Heh.
Aldım hadi adamları.
Geliştirmeleri yapın, adam yolda.
Gel gel oğlum.
Aa, Ender Pearl attı, Ender Pearl attı, kaç. Öldürün onu.
Kanka bize 7 tane daha elmas lazım.
Geldi geldi geldi, adam geldi. Diamond seti, Diamond kılıç.
Gelsin. Adamsa gelsin, bırak dur. Bırak gelsin.
Daha bir artık set çekecek mi amına koyayım?
Set çek, bir şey çek. Al şunu. Al şunu, set çek. Kılıç çek, bir şey çek.
Adamlar toplanacak orada, bekliyorlar.
Olur. Ünlemlik yaz chat'e. Ünlemlik yaz. Orada çıkıyor zaten.
Bomba varsa atın şunu. Oy oy.
Bak. Bak.
O kalmış ya bir de.
Oku adam attı. Bizimki attı. Gel gel. Buna.
Oy koş koş. Oy. Hadi geri geri. Oy oka bak, eğime bak.
İzle.
Oy.
Ok bitti, ok bitti, ok bitti, ok bitti. Ok bitti. <laughs> Geri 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 geri. Anlık taktiksel geri kaçış kanka. Gel.
Ben size yapacağınız şey bir de ele geçirmeniz lazım ki güçlenin lazım. Adamlar da ok almış. Hepsi diamond set şu an.
Adam sağ olsun. Kanka bizim ortaya gitmemiz lazım o zaman. Ortaya rush. Ama buradan mı gitsek? Hadi gidip buradan gidelim.
Ama tahta kılıcı var onun.
Oğlum tahta kılıcı bırak lan, git başka bir şey al oğlum.
Hayır hayır, şende şende.
Bende tahta kılıç yok oğlum.
Karşı kırmızıda.
He kırmızı. Blok alsaydım keşke biraz ya. Oğlum adam aşağıdan yol yapmış tam, neyse. Aldık bu maçı. Bu maç bizde kanka. Nereden yedin sen kanka?
Kanka üçü de şeye geliyor.
Ortaya geliyor değil mi bana?
Üçü de bitti. Kaç.
Kanka birisi görünmezdi %90.
Kanka kaç kaç.
İzle şimdi nasıl kaçıyorum. Hayatında böyle bir kaçış göremezsin şimdi sen. Anladın abi? Bak izle.
Geliyor tam arkanda. Tam arkanda. Oy. Oy. Kanka sen baskın başlaya kaç. Patlattı oranın yolunu. Yol patlak. Adam geldi. Al şunu, vurdum vurdum. Vuramazsan gitti hemen. Heh.
Tamam. Sıkıntı yok. Bende. Şimdi laptop alacağım, izle şimdi.
Ok atıyorlar sana yoldan.
Ya atsınlar, adam satsınlar ya.
Bunlar da aşırı korkak oynuyor amına koyayım. Daimi sesini git iki vur ölürsün zaten de.
Oğlum benim oklar niye gitmiyor? Gidiyormuş, tamam.
Oy oy oy.
Taktiksel kaçış kanka.
Ateş topu yok şu anda.
Tamam. Kaçtım.
Aa, adam eline ateş topu aldı, bekle bekle. Bir tane daha var.
Ben o.
Tamam.
Ben geri kaçayım.
Görünmezlik işte, görünmezlik işte.
Bana ne?
Yukarı doğru çık, kendini yukarı zıplat.
Tamam. Bekle, şunu almam lazım benim.
Kanka yolda Ender Pearl'ü var. Ender Pearl attı. Ağacın üstünde, ağacın üstünde. Kaç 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 kaç.
Kanka kaçamam ki. Ağaca çıkarım ben de maksimum.
Ağaçta zaten adam amına koyayım. Dur bakayım nerede, bekle.
Nerede?
Tam adam saraya gitmiş.
Taktik info.
Dur tamam. Şeyde yolda altta şu an. Ha, gördüm bak, görüyorum. Gördün mü? Görüyor musun oğlum? Dur atlama adamın üstüne bırakayım. Ha.
Maymun ederim adamı oğlum adama. Maymun ederim adamı. Gel. Kim geliyor başka? Zümrüt getirmiş bana bir tane.
Gördüm.
Allah razı olsun kanka.
Ha, üçü de basitsin şu an. Bir tanesi mid
Dur bekle. Tamam. Gel.
Tam iki de midde var.
Bir de gideyim o zaman sana kanka.
Arkanda geliyor bir tane, arkanda var, arkanda var bir tane.
Kanka alev topu ve ok haricinde her şeye okeyim.
Ali ok atıyor, ok atıyor. Arkandaki, ha, tam tutturamadı.
Ya eşek sen ne yapıyorsun orada ya? Eşek misin sen ya? Kanka bunlar ne? Suriye misin siz? Suriyeli misiniz siz?
O da tuttu oraya bırak.
Ya anne arama dur. Efendim. Efendim? İstemiyorum, bir şey istemiyorum, bir şey istemiyorum. Teşekkür ederim. Hadi bay bay, görüşürüz.
Aha öldü.
Ölmedim.
Oy. Adamların basitine kaçmak çok iyi bir fikir değil gibi.
İzle sadece.
Tamam sen elmasa git direkt, elmasa koş. Ender Pearl geldi. Ateş topu geliyor. Atmadı.
Gelsin. Kaçarım.
Yolu patladı senin için. Vur şunu artık.
Vurdum da oğlum hit yedi de.
Adam sekmiyor ki amına koyayım.
Harbi sekmiyor. Oğlum elimdeki yay ne? Beleşten yay almışlar. Neyse alttan zümrütüm var, çaktırma. Abi ne zaman geçeceğiz?
El şey geldi şey.
Bilmiyorum, kısmet. Bilmiyorum.
Kanka görünmez görünmez yakında.
Ses kasamıyorum. Dur müzik kapatmam lazım.
Nerede olduğunu söylüyorum, bir dakika bekle. Kanka tam önde, tam önde. Heh, oraya doğru vur. Yapraklıkta bak. Baktığın yapraklık var ya. Hah gelmiş. Helal.
Tamam. Bir şey yok. Devam.
Yolda bir tane daha geliyor.
Buradan mı? Buradan gelmesin. Söyle ona gelmesin. Tamam. <laughs> Kanka bu oyun bir şey söyleyeceğim. Şakasız ben kazandım maçı.
Sen kazanamazsın, imkanı yok. Adamlar mouse tutmayı bilmiyor da sen gene alamazsın bu oyunu. Ortaya git, bu oyunu alamazsın.
Zırh mı?
Kan geldi yolda. Ender Pearl attı.
Gelsin dur.
Ender Pearl attı.
Aynen almadıkları sürece bunlar bir bok yapamaz bu arada. 30 tane elmas lazım. Dur.
Bir tanesi ortada. İkisi basede. Diğeri de sarı mavide.
Tamam. Buradan ortaya yol var mı lan?
Oradan bir de yol var ama midde bir tane adam var. Tahta kılıcı var.
Sıkıntı yok.
Bu bir tane adam var bitti. Arkandan da adam.
Soldan adam geliyor. Biliyorum, farkındayım.
Kan Ender Pearl atıyor. Bunda Ender Pearl bitmiyor mu?
Kanka 3 tane mit var.
Görünmez kişi, görünmez kişi. Ender Pearl gelirse söyleyeceğim sana. Yolda şu an geldi yandan adam elmastan.
Tamam.
Adam bütün iksirleri içti geliyor.
İçi geliyor mu?
Kan zıplama iksiri de var haberin olsun. Ender Pearl atabilir sana. İndi aşağıda attı. <laughs> Bedde saklanıyor şu an bedin kenarında. Görünmezliği geçti tamam shift basıyor bedin kenarında. Zümrütü var. Öldürürsen de zümrüt alabilir.
Zümrütüm var.
Kapattı kendine.
Düşüyordum biliyor musun? Çaktım mı?
Bir tane daha Ender Pearl geldi. Öldü. Orada da adam var. Önde de adam var.
Kanka ne oluyor? Adamların base'inde kaçtım.
Arkada tam arkanda. Bir de ortaya kaç, ortaya kaç.
Kanka bu ne? Bu oyun ne kanka?
Bir tanesi düştü. Hala bir tane arkanda adam var. Elmas set, elmas kılıç. Aldın onu. Ok atma, bırak şu okları.
Hayır hayır hayır. Kanka dur. Çok stres yaptım şu anda.
Kaç, kaç. Alamazsın onu, bırak. Heh. Tamam bırak bırak. Adam geldi, adam geldi, kaç.
Kaç alev topum bitti bu arada. Kanka çok stres yaptım şu anda. Hoş geldin sen kankacığım. Takip çünkü bloğum bitti.
Tahta kılıç geliyor bir tanesi. Tahta kılıç al onu. Arkanda, tam arkanda. <laughs> Saklanıyor bunu. Oy oy oy.
Düşsün artık kanka. Alev topu, alev topu, alev topu, alev topu, alev topu. Hoş geldin aleykümselam kankacığım. Bu maç ne?
Hala diyorlar.
Bu maç ne kanka? Alev topum bu arada 2 tane var. Sıçtık kanka.
Ha sen ne yapabilirsin biliyor musun? Bir 7 dakika sonra bedler kılacak, onu bekleyebilirsin en fazla.
Kanka onu bekliyor zaten. Bu gidiş böyle gösteriyor. Maymun gibi alev topu yemedim sürece sıkıntı yok kanka. Ve
İki tanesi baside, ikisi de midde. Herhalde.
kanka. Kırmızının değil mi burası ya? Kırmızı hiç ulaşma. Kanka benim alev topu ihtiyacım var şu anda. Acil bir şekilde alev topu ihtiyacım var.
Aynen üçü de kırmızıda. Şeyde yap.
Kendi base'inde mi?
Sarı basaya git. Evet. Bir tanesi ortada. Bir tanesi az önceki elmasa geliyor.
Tamam.
Diğeri nerede oğlum?
Alev topu, alev topu. 26 tane elmas var.
Adam sarıya gitti. İki tane sarı da var şu an.
Şu an en fazla malzeme sizin basede olan şu an herhalde. Oradan malzeme bulabilirsin. 48 16. İki mid var, bir tane sarı var. Şu an gittiğim basede var bir tane. Bir de kendi baselerimde var bir tane.
Aa, bu base'de gittik yok salak.
Ateş topu gelirse söyleyeceğim ben sana.
Kanka gel söyle.
Yukarı doğru annesi var çık. Sana geliyorlar kanka kaç. Kanka kaç.
Üçü de mi?
İkisi de geliyor. Görünmez ikisi geliyorlar.
Kaçarım ki. Kaçamam.
Geldi. Bir tane daha Ender Pearl atacak sana. Yukarı doğru çık. Hiçbir şey yapma. Yukarı çık sadece. Ateş topu.
Kanka bir blok yukarı çıksam alacağım. Oh. Kanka. Böyle bitmemesi lazım bu maçın.
<laughs> 23 dakika amına koyayım.
Hayatım. Adamlar ölmedim zaten de. Oh. Yordu.